Son dokunuş ve hazır. Artık satışta. İşe geri döneyim. Bak, ne güzel bir pasta. Biraz paranız var mı? Ben de...
Oh no!
Buldum. Lezzetli bir yiyecek ister misiniz? O zaman bana yardım edin. Nereye gidiyorsun?
Oh la la. Buna basıyorum. Bakalım ne elde edeceğim. Evet, şanslıyım. Jöle solucanlar. Çok severim. Kesinlikle çok şanslıyım. Solucanları dikkatlice pastamın üzerine koyacağım.
Havalı görünüyor.
Pekala, bu lezzetli pastayı deneyeceğim. İnanılmaz lezzetli.
Ben de lezzetli ve güzel bir pasta istiyorum. Aa, Eni, senin yüzünden canım yandı. Artık buton bende. Acaba ne gelecek? Salatalıklar mı? Dalga mı geçiyorsun? Tamam, bir şeyler düşünmeliyim. Buldum. Bu sebze soyucu işimi görür. Tek ihtiyacım olan pastamı salatalık şeritleriyle süslemek. Biraz daha ve hazır. Oldukça iyi görünüyor.
Yay!
Hmm. Bir sonuca varmadan önce denesen iyi olur. Pekala, e, tadı pek iyi değil. Nick, sıra sende. Nihayet lezzetli bir şeyler denemek için sabırsızlanıyorum. Ah hayır, düşündüğüm şey bu değildi. Kaçsam iyi olur.
Nereye? Dur bakalım.
Of, kaçamadım ya. Biraz acı noodle alayım madem. Merak ettim ne kadar acı. Aa! Sadece küçük bir parça yedim. Neden bu kadar yanıyorum?
Sana yardım edeyim. Şimdiye bakalım.
Umarım başarabilirim. Aa, ne kadar acı. Bütün yüzüm yanıyor. Galiba patlayacağım. Eyvah, ona yardım etmeliyiz. Buz. Ah, geçti. Teşekkürler Eni. Pastama bak, kömüre döndü. Ama beni yakmasından iyidir. Lola, biraz ister misin? Yaşasın, yeni bir tur. Belki bu sefer şansım döner.
Vay pizza. Çok severim, çok fazla. Çok lezzetli görünüyor. Çekin bakayım ellerinizi. Bu benim pizzam. Pastayla nasıl uyum sağlar bilmiyorum ama harika kokuyor. Bu dilimleri taç şeklinde dizeceğim. Harika. Hadi deneyelim. Garip bir karışım ama şanslıyım. Daha kötüsü de olabilirdi. Eni, şimdi sıra sende. Ne gelecek acaba? Vay! Bu bir ananas, havalı. Cidden harika. Bununla ne yapacağımı biliyorum.
Bunu yapmayı nasıl başardı?
Şimdi bir kaşıkla etli kısmı alıp pastanın üzerine güzelce yerleştireceğim. Harika, şimdi deneyebilirim. Lezzetli, süper kombinasyon. Şuna bak. Duramıyorum. Çok beğendim. Lola, şimdi sıra sende.
Evet, basıyorum. Sarımsak mı? Dalga mı geçiyorsun? Onu yemek istemiyorum. Çok pis kokuyor. Umarım bu mandal beni korkunç kokudan kurtarır. Gerçekten yemeli miyim?
Elbette. Hadi çabuk yap. Hepsini ye.
Bundan kaçamayacakmışım gibi. Iy, ne kadar iğrenç. <laughs>
Ne koku ama boğulacağız. Bu daha iyi. İşte al şunu.
Teşekkürler. Bu kokmuş pastayı kaldıracağım.
İyi bir fikir. Eni, hadi başla.
Oh.
Ne? Salça mı? Ama pastaya yakışmaz ki.
Oh no.
Ah, tadı da iyi değil.
Ha, onu yemek zorundasın.
Okay.
Of, umurumda değil. Umarım pastanın tadı bu iğrençliği kapatır. Hadi Eni, yapabilirsin. Aa, beklediğimden daha da kötü. Belki bir dahaki sefere şansın döner. Bakalım ne gelecek sana. Butona bas.
Come on.
Ne? Bu nedir? Hey! Söylesene bana. Şanslı mıyım? Neymiş bakalım? Oldukça güzel kokuyor. Ve tadı da harika. Bu yüzden pastamı hiç çekinmeden bunlarla süsleyebileceğim. Denemek için sabırsızlanıyorum. Bu harika, bayıldım.
Nick, seni yerken gördüğümde ağzım sulanıyor.
İşte bu. Ben sıramı savdım. Lola, şimdi sıra sende.
Kahretsin Nick. Butonu kremayla kaplamışsın. Ne? Ahtapot mu? Felaket. Bir çift eldiven olmadan yapamam.
Oh.
O kadar iğrenç ve kayganlar ki onları nasıl yiyeceğim? Dekorasyon bitti. Şimdi en zor kısım denemek.
Aman tanrım.
Aa, ağzıma yapıştı.
Ah, hayır.
Ah, her yerim berbat oldu.
Lola, kafan.
Sakıncası yoksa başlıyorum.
Vay, Nutella.
Bayıldım. Havalı.
Nutella en sevdiğim tatlı. Gerçekten çok tatlı. Ve pasta için ideal bir sos. Şimdi çikolata kaplı bir pastam olacak. Garip görünüyor.
Ama çok lezzetli. Sen ne bilirsin ki? Sen harika pastanın tadını çıkarmaya devam et. Ben de bu sırada butona basacağım. Şans yüzüme bir gülmedi. Yine deniz ürünleri. Tamam, karidesse karides arkadaş. Ve sonuncusu işte. Ne? Gözleri çok hüzünlü. Onları yemeye kalbim dayanmaz. Biri fark etmeden pastayı yemiş gibi yapacağım.
Lola, o kadar hızlı mı yedin? Garip. Tamam, şimdi sıra bende. Vay, kola. Bekle, kola mı? Bununla pastayı nasıl süsleyeceğim? Kesinlikle. Buldum. İşte bu. Eğlenceli değil mi? Şimdi son dokunuş. Vay! Artık hem pasta yiyebilir hem kola içebiliriz. Harika!
Hey Lola, bassana.
Bir bakalım. Vay, bunlar Oreo'lar, en sevdiğim. Pastayı onlarla kolayca süsleyebilirim. Havalı görünüyor.
Gerçekten havalı.
Bu ideal bir parça.
Tamam, şimdi sıra bende. Umarım lezzetli bir şeyler gelir. Vay canına marul. Ben ot yiyen bir inek değilim. Ah, tadı iğrenç. Pekala, pastamı bahçe haline getirmem gerekecek. Belki o kadar da kötü değildir. Marul pandispanya için pek iyi bir sos değil.
Şimdi ben butona basacağım.
Ne? Sosis mi? Onlarla ne yapabilirim? Bence sosis ve pasta berbat bir eşleşme. Her neyse, bunu yiyemeyeceğim. Eni, bu haksızlık. Tamam, sana yardım edeyim. Ağzını aç. Yapmayacağım, çek şunu. Demek öyle. Ver şunu bana.
Hey, senin yüzünden oldu. Şu halime bak.
Çok komik. <laughs> Komik mi? Al bakalım, al. Oo! Ha! Son gülen iyi güler. <laughs> İşte buton. Basıyorum. Karateci gibi basacağım. Hayya! Patates kızartması. Bu harika bir sürpriz. Önce onları deneyeceğim. Harika. Son dokunuş ve işte oldu. Artık kızartmalarım tıpkı mum gibi görünüyor. Bir dilek tutayım. Lola, harika bir fikrim var.
Anladım.
O neydi kız? Benim başka bir dileğim vardı. Ama bu da olur. Sorun değil.
Kremaya bulanmışsın, peçete al.
Teşekkürler. Eni, şimdi sıra sende. Harika. Çok acıktım zaten. Vay, Hubba Bubba sakızı. Havalı. Bu bekle, efsanevi. Pastayı bu sakızla kolayca süsleyebilirim. Bir de piyonk yapayım.
Lezzetli olmalı. Gerçekten de öyle. Balonda patlatabilirim. Çok beğendim. Uzun yıllar devam edecek gibi görünüyor. Lola, bas hadi.
Wasabi mi? Ah hayır, bu olmasın lütfen. Acı yemekten nefret ederim. Gülmeyi kesin. Artık bıktım ve yoruldum. Gerçekten o kadar kötü mü diye biraz deneyeceğim. Felaket! Ağzım yanıyor. Of be, bir rahat vermeyeceksin değil mi? Bari güzel bir süsleme yapayım. Her neyse, seni yiyeyim bakalım. Çok acı! Acı!
Ne? O neydi?
Aa, pardon, hapşırdım. Ne oldu ki?
Unut gitsin. Çok yaşa. <laughs> Şaka mı? Acı Doritos mu? Ciddi misin?
Şanslı görünüyorum. Sadece bir paketim var. Pekala, deneyelim. Hmm, çok lezzetli. Gerçekten sevdim. Hiç acı değil. Ha? Çoktan bitirmişim. Ah hayır, çok acı. Yanıyorum. Ah, sanırım geçti.
Ah, geriliyorum. Pekala, kendimi toparlayıp hızlıca yemeliyim. Ah, her tarafım yanıyor. Çok hızlı. Azıcık kaldı. Hepsini ağzıma tıkacağım. Böyle daha hızlı olacak. Son Doritos ve bitti. Hiç de kötü değil. Ah hayır!
Bizi yakacak.
İmdat, yanıyorum. Ah, geçti. Sanırım sıra bende. Iı, kokusu bile çarpıyor. Ah, bir fikrim var. Paketlere çekiçle vuracağım. Çok eğlenceli. Ah, dursam iyi olur. Öyleyse devam edelim. Şimdi paketleri masaya dökeceğim. Harika. Bitti. Şimdi pipete ihtiyacım var. Bununla tüm cipsleri çiğnemeden yutabilirim. Acı olduklarını hissetmeyeceğim. Zekice değil mi? Umarım işe yarar. Bir şeyler ters gitti. Aa! Aman tanrım, onu hemen kurtarmalıyız. Her ihtimale karşı yangın söndürücüm var. Dikkat et!
<laughs> Geçti. Lizzie kes şunu. Dur. Lola.
Ne? O neydi? Köpükle kaplıyım. Korkunç.
Vay. Bir sürü kola. Evet, bende de çok var. Şanslıyım. Aa, Lola'nın sadece bir kutusu var.
Küçük şeylerin tadını çıkarmayı bilin.
Haha, keşke sallamasaydı.
Ah hayır, lütfen olmasın.
Haline bak.
Ah hayır, en sevdiğim tişörtüm kirlendi. Hala biraz var. Güzel ama çok az.
Ne bekliyordun? Tamam, sıra bende. Bu sefer bant alacağım. Tüm kutuları birbirine bantlayacağım. Çok zekice değil mi? Böyle daha iyi. Lütfen dikkat, ölüme meydan okuyan hareket. Aynı anda on kola içiyorum. Aa, bunu beklemiyordum. En azından ferahladım. Lizzie, sıra sende. Sonunda. İlk önce bir kutu açacağım. Vay, fışkırmaya bakın. Çok güzel kokuyor. Nefis. Biraz daha istiyorum. Ne kadar çok kola o kadar iyi.
Lizzie, karnına ne oldu?
Kimin umrunda? Daha fazla istiyorum. Aynı anda iki kutudan içersem ne olur? Kulağa hoş geliyor. Ah, çok zor. Gerçekten karnı şişti.
Aa, neler oluyor? Aman tanrım.
Ah. Hey çocuklar, ne oldu? Amacım bu değildi. Vay. Şaka mı? Limon.
<laughs> Şanslısın. Bende bir tane var.
Vay, haline bak ezik. Sataşmayın. Lola ye.
Çok kolay. Aa, çok ekşi. Hızlı yemeliyim. Aa, limon gözümü kör etti.
Kim ezikmiş? Hey Lola, daha bitirmedin. Evet, böyle daha iyi. <laughs> Lizzie hadi. Ah hayır. Limonlardan nefret ediyorum ama bir fikrim var. Taze limon yapacağım. Kesiyorum. Şimdi sıkacak lazım. Ve suyunu dikkatlice sıkıyorum. Harika fikir. Kokusu kötü ama başka seçeneğim yok. Pipete ihtiyacım var ve hazır. Güzel olmalı.
Bitti.
İyi misin?
Ah, hiç iyi hissetmiyorum. Ona yardım etmeliyiz. Hadi Lizzie uyan. Yaşasın, işe yaradı. Pekala. Şimdi ben. Bir saniye, bir fikrim var. Özel kostüm ve özel cihazlar gerekli. Onların yardımıyla süper bilimsel ve zor deneyler yapacağım. Çok hızlı doldu. Harika. Son damlalar ve hazır. Artık limon sulu kasem var. Gizli malzemeden de ekleyeceğim. Endişelenmeyin kızlar. Uzak dursanız iyi olur. Bitti. Biraz da bitkisel yağ ekleyeceğim. Şimdi hepsini karıştıralım. Ve nefis limon aromalı meyve suyunu elde edelim. Buyurun kızlar, afiyet olsun. Çok lezzetli Nick.
Vay, bu sefer sandviçlerimiz var bir sürü.
Harika, sandviçlere bayılıyorum. Sadece bir tane var, haksızlık.
Sana da afiyet olsun. <laughs>
Ah, yine aç kalacağım ama harika kokuyor. Tadı da nefis, çabucak yiyeceğim. Hey, dikkatli ol. Kırıntılar bize geliyor. Umrumda değil, çok güzeldi. Kızmayın. Lizzie, sıra sende. Pekala, hadi başlayalım. Harika bir fikrim var. Pişirme kaplarıyla sandviçlerden figürler keseceğim. Artık kalbim ve yıldızım var. Çok lezzetli. Harika görünüyor. Bir ısırık alabilir miyim? Aa, tamam. Sen zaten yedin. Sanat eserinin tadını çıkarma sırası bende.
Şuna bakın, harika. Artık sandviçlerimi yiyebilirim. Onlardan kule yapacağım.
Çok yüksek.
Sonuncusu ve hazır. Hey, neredesin? Ee, neden alçalıyor? Neler oluyor? Ha? Nick, yemeğimi çalıyorsun. Al şunu. Hile yapmadan önce iki kez düşün. Bunlar benim.
Şanssızlık.
Vay, yeni bir şey. İpi çekersem ne olur?
Vay!
Bir kavanoz Nutella.
İnanamıyorum. Hey, ben de deneyeceğim.
Çikolataya bayılıyorum, nefis. O kadar lezzetli ki durmak imkansız.
Pislendin. Iy.
Nutella'yı çok seviyorum. Ah hayır, bitti. Ah, çok kirlendim. Nick, sıra sende.
Ne alacağım? Vay, on kavanoz Nutella. Hmm. Harika. Nasıl yiyebilirim? Bir fikrim var. Kızlar, kıskanacaksınız.
Ne yapıyorsun?
Karışmayın, aklımda süper bir şey var. Ellerini daldırdı. Doğru. Şimdi çikolata tankı yapacağım. Beğendiniz mi? Süper. Tadına bakma zamanı. Hmm, muhteşem. İnanılmaz lezzetli.
Şahane.
Son parça. Gerçekten harikaydı. Lizzie sen çek.
Bir bakalım. Hey, neden hiçbir şey yok? Bir daha. Çalış it çalış.
Hayaksı. Koptu.
Aa, olamaz.
Çikolata üzerime dökülüyor. Hiçbir şey göremiyorum.
<laughs> Haline bak. En kirli sensin. <laughs>
Bir şeyler ters gitti. Hey, sanırım sıkışmış. Onu kurtarmalıyız. Planımı dinle. Anladın mı? Başlayalım. İşe yaradı. Dikkat et, yağmur yağacak. Su mu?
Islanmak istemiyorum.
Ha? Yaşasın. Hareket edebiliyorum. İnanılmaz. Nick, beni kurtardın. Sağ ol. Vay, donut şeklinde pinyata. Harika. Gerçekten süper. Ama benim bir tane üzücü.
Vay, Nick'ten daha şanslıyım.
Hadi şanslı çocuk, başla. Tamam, güzel görünüyor. Ah, onu yakalamaya çalışacağım. Ah, hedefi kaçırdım. Tüm lezzet boşa gitti. Çok kötü. Pekala, yine de yemeliyim. Umarım lezzetli olur. Hmm, çok güzel. Fena değil.
Çok komiksin. Sıra bende. Çok güzeller. Kocaman yüzüklere benziyorlar. Çok havalı. <laughs>
Harika.
Bu şekilde yemek daha eğlenceli. Vay, çok tatlı. Tam istediğim gibi.
Lola, ısırabilir miyim?
Anca rüyanda görürsün. Bunlar benim. Kremasını ayrı yersem nasıl olur? Çok lezzetli. Pekala Nick, al.
Hey, neler oluyor? Aa, Lizzie başla. Hmm, nasıl açabilirim? Bir fikriniz var mı?
Hayır.
Ne yapmalıyım? Isırsam mı? Tabii ya, buldum. Pembe sopa lazım. Neden korkuyorsunuz? Sakin olun, her şey kontrol altında. Al şunu. Vay, başardın. <laughs> Hepsi benim. Donutlar nefis, harika kokuyor. Ha? İster misiniz?
Please.
Tamam, afiyet olsun. Herkes için var. Yeni meydan okumayı beğendiniz mi? O zaman videoyu beğenin ve Olala'ya abone olun. Yeni harika videoları kaçırmayın.